Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Ay'a ilk ayak basan şahıs Amerikalı astronot Neil Armstrong, o ünlü son adımını atarken merdivenden Ay'a, bu benim için küçük ama insanlık için büyük bir adım cümlesini kullanmıştı. Çok doğru bir yere oturan bir cümledir esasında ve belli ki çok düşünülmüş üzerinde. Çünkü sonuç itibariyle insanlık ilk defa kendi gezegeni dışında bir gezegene, öyle diyelim. Çünkü o uydu ama bizim uydumuz ama sonuçta o da bir gezegen. Kendi gezegeni dışındaki bir coğrafyaya ilk adımını atıyordu. Bilim dünyasının tılsımı burada. Yani bir işi yaptığı zaman esasında bütün o politikacıların, ekonomistlerin, finansörlerin, şunların, bunların, kendini ne kadar önemli adam gören ne kadar insan varsa hepsinin çok ötesinde doğrudan doğruya bugünümüzü ve yarınımızı belirleyen bir işe imza atıyorlar. Küçük gözüken ama dev adımlar. Sonuç itibariyle 21. yüzyıl yaşlanan bir dünya ile karşı karşıyayız ve yaşlanan bu dünyanın şimdiden ciddi sorunlarını yaşıyoruz. Özellikle tıp aleminde nöroloji diye adlandırılan, yani beynimizle bağlantılı hastalıklarda hissedilerin ötesinde katlanan bir artış var. Alzheimer, ALS ve diğerleri. Yani bunun en şeyi demans diye adlandırılıyor. Esasında demansla Alzheimer arasında ne kadar fark var falan. Onlar ayrı konular ama sonuçta böyle bir durumla karşı karşıyayız. Felçler ve omurilik kazaları, yani trafik veya diğer kazalardan kaynaklanan omurilik zedelenmeleri. İnsanoğlu için yeni sorunlar bunlar. Yani 20. yüzyılın başında verem denilen ölümcül vakayı nasıl hallederiz diye düşünmeye başlayan insanoğlu 21. yüzyılın ilk çeyreğinde de her geçen gün katlanarak sayısı artan Alzheimer hastalarının meselesinin nasıl çözüleceğini düşünüyor. Şimdi o yüzden beyne dönük çalışmalar artık sınır tanımaz bir hale gelmiş vaziyette ve bu konuda yine tanıdık bir isim öne çıkıyor. Elon Musk. Yani uzay çalışmalarıyla beraber insanoğlunun beynini de çalışan bir yatırımcı, bir iş adamı veya para sahibi bir şahıs olarak dikkatimizi çekiyor. Bunun Neuralink diye bir şirketi var ve bu şirket esas olarak Beyine koyduğu bir çiple hastalıkları ve insan yani beyin hasarı nedeniyle zorlukla hayata tutunan veya ancak çok büyük yardımlarla tutunabilen insanların rahatlamasını sağlayacak bir metot, bir yapı oluşturmaya çalışıyor. Esasında 2019-2018'lerden bu yana Amerikan İlaç Örgütü FDA ile çok ciddi mücadeleleri oldu. Çünkü sonuçta insanoğlu da şunu düşünüyor, devletler de şunu düşünüyor. Biz nereye kadar yürüyebiliriz? Yani bizim ürettiğimiz bir mikroçipi bir insanın beynine koyarak o insana üstün adam kimliği kazandıracak ve en azından kendi beyin sinirleri ve beyin fonksiyonlarıyla hemen yanı başındaki bir bilgisayarla temas kurmasını sağlayacak bir çalışmaya hangi şartlar altında izin verebiliriz? Çünkü sonuçta yapılan çalışma insanoğlunun normal gelişiminin, evriminin, beyin kapasitesinin, şununun bununun üstüne bir çip ekliyor. İnsan yapımı bir şey ekliyor. O şey esasında sağlık amaçlı eklenen bir şey ama sonuç itibariyle o genel yapısı itibariyle nerelere kadar uzanabilir? Gerçekten bu önemli bir soru işareti. Elon Musk pazartesi günü bu Amerikan kurumunun da verdiği izin çerçevesinde kendi ürettikleri bir çipin ilk defa bir insan beynine yerleştirildiğini duyurdu. Dedi ki dün ilk kez bir insana Neuralink implant takıldı. İlk sonuçlar umut verici oranda sinir uyarımı tespit edildiğini gösteriyor. Aletin adı telepati. Telepati denmesinin nedeni çok net. Kablosuz bir implant bu. Yani hem kablosuz implant olarak bataryalarını yenileyebiliyor, hem de beynin içindeki sinirlerden aldığı verileri yakındaki bir bilgisayara yollayarak söz konusu felçli, Parkinsonlu, Alzheimer'lı neyse ne şahsın taleplerinin orada şekillenmesine yol açıyor. Yani bir nevi wireless. Hani hepimiz artık bu kelimeyi biliyoruz. Kablosuz bir yapı arz ediyor.
Deneysel çip kablosuz olarak şarj edilen pillerle çalışıyor. Beyin sinyallerini kaydediyor. Kablosuz bir şekilde bir cihaza gönderiyor. Böylece kişinin ne şekilde hareket etmek istediğine ilişkin sinyaller bir bilgisayarda izleniyor. Ve Musk diyor ki telepati sadece düşünce yoluyla telefon, bilgisayar ve tüm elektroniklerin kontrolüne izin verecek diyor. Yani siz hareket imkanı çok zayıf bir insansınız veya hiç yok. Fakat beyninize konulmuş bu çiple televizyonu açabileceksiniz, müzik dinleyebileceksiniz, bilgisayarınızı kullanabileceksiniz, bilgisayarınızdan mesaj atabileceksiniz. Böyle bir çipten bahsediliyor gerçekten. Stephen Hawking'in, o da biliyorsunuz çok özel hastalığı nedeniyle bir deha olarak, bir bilgisayara bağlı olarak yaşadı sürekli. Stephen Hawking'in daha hızlı iletişim kurduğunu hayal edin. Yaptığımız bu diyor. Yani anında bir iletişim kurma. Böyle bir çip şu anda bir insanın beynine yerleştirildi. Galiba o da ALS hastası. Yani şey olarak. Orada sinirleri nasıl uyandırdığı, nasıl alışveriş yaptığını falan izliyorlar. Tabii bu büyük bir olay. Özellikle Parkinson hastaları. Gerçi beyne çip ilk defa takılmıyor. Onu da söyleyeyim. Hani mal bulmuş mağribi gibi konuşmak istemem ama sonuç itibariyle bu takılan çipin kablosuz kimlikle birçok şeye hakimiyeti önemli. İşte zaten oradan da tartışma çıkıyor. Bu çip gerçekten ihtiyaç sahibi olan bir insanın beynine takıldığında mutlaka çok önemli, başarılı sonuçlar verecektir. Ama insanoğlu farklı. İnsanoğlu daima normalin ötesini arayan bir varlık. Peki bu pahalı da olacağı tahmin edilen teknolojiye kimler ulaşacak? Sağlıklı insanlara bu teknoloji uygulandığında beynindeki çiple algılarını yükselten bir varlıkla mı karşılaşacağız? İnsanlar Homo Deus'ta olduğu gibi Harari'nin yazdığı Homo sapiens'den Homo Deus'a doğru bir geçişte bir takım insanlar çipsiz ve normal halde kalırken bazı insanlar taktıkları çiplerle olağanüstü yeteneklere kazanmış bir başka varlığa mı dönüşecek? Yani şimdi bir beyne takılmış bir çip denildiği zaman olabilir falan diyoruz ama bunun devamında mesela Askerlere acıyı hissettirmeyecek bir çip yapılanması gibi bir sürü alt unsurların tartışıldığı da bir döneme giriyoruz. Ve insanlar bilişsel performanslarını arttırmak ve hafızayı güçlendirmek vasıtasıyla olağanüstü bir yeteneğe kavuşabilir. Hatta Elon Musk biraz da hayalci mi veya doğrucu mu bilemiyorum. Yani bu da olabilir mi? Olabilir. Bir açıklamasında 2020 yılında sanıyorum, anılarımızı kaydedebiliriz dedi. Bu noktaya doğru gidecekse tabii ki bu beyne konulmuş olan mikroçipin tartışması, etik tartışması mutlaka ama mutlaka hızlanacaktır. Ömür olduğu sürece izleyeceğiz, bakacağız neler yaşanıyor. Hoşça kalın.